8 Mayıs Dünya Anneler Günü nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de annelerin elleri öpülüyor, Anneler Günü kutlanıyor ve çeşitli hediyeler gönderiliyor. Milliyetçi Hareket Partisi, kısa adı KAÇEP olan Kadın, Aile, Çocuk ve Engelli Politikaları Başkanı Yudum Kaşıkçı'nın sorumluluğunda Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yunus Emre Kurt'un başkanlığında düzenlenen şehit annelerine ve ailelerine yönelik kahvaltılı anma ve kutlama günü programında partililer ve aileler bir araya geldi. Açılış konuşmasını yapan KAÇEP Başkanı Yudum Kaşıkçı, "Cennet annelerin ayaklarının altındadır" sözünün ardından şehit annelerine övgüler yağdırdı.
Şehitlerimizin bizlere emaneti olan çok kıymetli annelerimiz, babalarımız, Sayın İl Başkanım, KAÇEP Teşkilatımız, çok kıymetli hanımefendiler, misafirlerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Cennet anaların ayakları altındadır diye buyurmuş Peygamber Efendimiz. Böyle kutsal bir olgudur annelik. Fakat bunun üzerinde bir makam var ise o da muhakkak şehit annesi olmaktır. Onlara ölü demeyin. Onlar diridirler. Siz ne kutlu annelersiniz. Sizin binbir emekle yetiştirdiğiniz, candan öte sevdiğiniz, başında uykusuz geçirdiğiniz evlatlarınızdır bu mübarek toprakları bizlere vatan yapan.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yunus Emre Kurt, "Siz şehit annelerimizin elleri değil ayakları öpülecek insanlarsınız. Çocuklarınız şehitlik mertebesiyle Yüce Allah'ın yanında olma onuruna sahip olmuşlardır. Allah inşallah bizleri de gerekirse şehit olma onurunu nasip eder. Sizlerin ellerinden öpüyorum" ifadelerini kullandı.
Şehitlerimizin kıymetli emanetleri. Gerçekten sizin karşınızda konuşmak, binlerce kez konuşma yapmış biri olarak benim için çok zor. Sizler bizim başımızın tacısınız. Sizler bu vatanın uğruna, din, devlet uğruna şehit olan, canından geçen kıymetli şehitlerimizin bizlere emanetlerisiniz. Onun için hepinizi çok seviyoruz. Bu hafta yarın Anneler Günü kutlanacak. Peygamber Efendimiz cennet annelerin ayaklarının altındadır diyor. Dolayısıyla bütün annelerin ayaklarının altı öpülmeye değerdir. Bu vatan, bu millet annelerimizin dualarıyla ayakta kalmaktadır. Hele hele çocuğunu ömrünün baharında bu vatana kurban eden kıymetli annelerim, ellerinizi değil ayaklarınızı öpüyorum. Tekrar hoş geldiniz.